Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Yeni bir Onvo, yine bir Onvo ile scooter videolarıma devam ediyorum. Bu seferki cihazımız ilk Onvo cihazımızın halefi olan Onvo 012 X Plus. Videomun hemen başında ifade etmeliyim ki Onvo'da her şey değişiyor ama hiçbir şey değişmiyor gibi bir durum söz konusu sanki. İlk olarak cihazımızın özellikleriyle başlamak istiyorum. Ki genel olarak öne çıkan 012 ile en büyük fark bu cihazda çift motor. Yani 800 x 2 1600 güç üreten, dizginlenmesi zor bir güç ile bizi karşılıyor cihaz. Benim ilk izlenimim 012'den hemen sonra motor dışında cihazın süspansiyonları oldu. Kullananlar bilir, 012'lerde önde çift amortisör görünümlü ama maalesef amortisörsüz cihaz kullanmamıza neden olan bir yapı vardı. Bu cihazda ise bu durum 360 derece değişmiş gibi gözüküyor. Hem ön hem arka süspansiyonlar inanılmaz derecede soft bir kullanım sunuyor bize. Bu konuda Onvo yetkililerine teşekkür etmek istiyorum. Diğer özelliklere geçecek olursak 48 volt 15 amper bir akü kullanılan cihaz 30 dereceye kadar dik rampaları çıkmayı vaat ediyor bize. Ki 1600 watt motor gücü varken kimsenin tırmanma açısını merak edeceğini düşünmüyorum açıkçası. 13 şişme yani pnömatik lastiklerin kullandığı cihazda bu cihazdan insanı tek soğutan konuya geliyoruz maalesef. Yani frenlere. Her şeyden önce selefi 012'den iki kat daha fazla güç sunan bir cihaza mekanik fren sistemi koymak kullanıcı açısından gerçekten sakıncalı bir durum. Onvo yetkilileri burada 25 kilometrelik hız limitini hesaba katarak frenler konusunda rahat davranmışlar diye düşünüyorum. Fakat Onvo scooter alıp da hız limitini kaldırmayan kaç kullanıcı vardır acaba? Cihazın kutusunda bile maksimum hızı 50 kilometre yapabileceğini yazarken böylesi bir cihaza bu denli güçsüz frenler koymak benim aklımdaki soru işaretleri uyandırıyor açıkçası. Bu bağlamda bu cihazı alacak ya da almış olan arkadaşlara ilk tavsiyem balatalarınızı değiştirin. Diskler zaten kalitesiz. Birçoğu kutudan yamuk ya da çap çıkıyor. Ona yapılacak bir şey olmadığını varsayarak en azından daha kaliteli balatalarla bir nebze olsun frenleme kalitesini arttırabileceğinizi umuyorum arkadaşlar. Bu cihazın hakkı daha kaliteli kaliper ve disk takımı ile birlikte hidrolik bir fren sistemidir kesinlikle. Aksi takdirde böylesine bir gücü frenlemek oldukça zor ve tehlikeli olacaktır düşüncesindeyim. Bu özellikler dışında söyleyebileceğim şeyler genel olarak 012 modelle aynı zaten. Kasa yapısı olarak da birebir aynı sayılır iki cihaz. Son olarak da P değerlerinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemeliyim ki önceki videolarımdan bilen arkadaşlar için cihazın ekranı 012 ile aynı olduğu için P değerleri de birebir aynı. Ben yine de kısaca değinmek istiyorum. Fabrikasyon verileri P010. Bu lastik ebatı ile alakalıdır. İnç değerini verir. P1 41,5 yani Pil voltajını ifade etmektedir. Burada cihazımızın minimum kaç volta geldiğinde gücü keseceğini anlatıyor. Eğer ki voltaj aşağıya çekerseniz batarya bozulabilir. 41,5 volt da kullanmanız daha sağlıklıdır. Zaten fabrikasyon verisi 41,5'tur. Pil hücre başına yaklaşık 3.15 voltaj yapıyor. Hatta pil daha uzun vadeli kullanmak istiyorsanız 42,5'da ayarlayabilirsiniz. Bu bir nebze daha kısa menzil sunar fakat piliniz için daha sağlıklıdır. P02 15 motor içindeki mıknatıs sayısı diyorlar ama bundan emin değilim. P03 bu arkadaşlar 12'lerde de 12 X Plus'larda da bilinmeyen bir değer. P04 kilometre ve mil ayarlarını değiştirmenizi sağlıyor. P05 ayak desteğiyle ya da direkt kalkış yapmanızı sağlayan ayardır. 0 veya 1 olarak değiştirirsiniz. Ya isterseniz ittirme gücüyle ya da direkt olarak gaza bastı, tetiğe bastığımız zaman kalkmasını sağlar. P06 cruise kontroldür arkadaşlar. Hız tetiğine 5 saniye basılı tuttuğumuz zaman cihaz daha tetiğe basmamıza gerek kalmadan kendisini devam ettirmeye yarar. P07 benim burada en çok tavsiye ettiğim ayarlardan bir tanesidir bu. Sert veya yumuşak kalkış yapmanızı ayarlayan bir ayar. Özellikle 1600 watt gücünde bir cihaz için kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü ani kalkışlar gerçekten çok tehlike yaratabiliyor arkadaşlar. Burada bu değerleri 0 veya 1 olarak değiştirebiliyoruz. P08 motorun tam gücü kullanması, hız limitini 50 kilometreye çıkarmasıyla alakalı bir durum. P09 ne olduğunu ben de bilmiyorum açıkçası. Bir de hız limitini kaldırmadan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. 012 ile aynıdır. Cihaz kapalı iken ve kilitliyken sadece frenlere basılı tutuyoruz ve açma tuşuna basılı tutuyoruz arkadaşlar. Bunu yaparken ellerimizi hiç çekmeden kumandadan kilit açma tuşuna basıyoruz. İki kez şimşek işareti olan tuşa ve artık hız limitiniz 50 kilometrenin üzerinde oluyor. Hayırlı olsun arkadaşlar. Yalnız şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Olası kaza risklerinde veya herhangi bir yasal durumdayken kaza riski tamamen size aittir arkadaşlar. Bunun dışında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir başka videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle şimdilik esen kalın diyorum. Sormak istediğiniz, aklına takılan her türlü soruyu videoların altına yorum olarak paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda daha detaylı bilgi almak isterseniz sosyal medyadan @ayhanmaraz, Instagram veya Twitter'dan bana bizzat da ulaşma imkanınız var. Elimden geldiğince, cevaplayabildiğimce her türlü sorularınızı cevaplamak isterim. Esenlikle kalın, Allah'a emanet.